Bey, nasılsınız?
Selamlar, iyiyim. Sağ olun. Sizi sormalı.
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Yoğun bir yaz geçiyor sizin için.
Evet.
Nasıl geçiyor sizden dinleyelim.
Çok keyifli. Ee, işimizi çok severek yapıyoruz. Çok yoğun geçiyor evet ama herkes çok tatlı, çok tatlı bir ekibimiz var. Ee, yoğunluğumuzun karşılığını da alıyoruz. Reytinglerimiz güzel. Her şey tatlı.
Maşallah diyelim. Peki set ortamı nasıl? Yalan çok güzel gidiyor.
Evet. Evet çok tatlı. Ee, yani dediğim gibi tüm oyuncular çok tatlı. Tüm ekip arkadaşlarımızla çok samimi ve e, keyifli vakitler geçiriyoruz. Ee, güzel sahneler çekiyoruz. Her bölüm yeniden heyecanlı geliyor bize. Öyle güzel gidiyor yani.
Peki e, yorumları takip ediyor musunuz? Sosyal medyada da konuşulan bir dizi.
Ha.
Sokakta ne gibi yorumlar geliyor size karşı? Karakterinize karşı neler söylüyorlar?
Yani karakterimle ilgili e, benim karakterim birazcık şey, Kerim karakteri daha böyle dürüst, çalışkan, e, ne istediğini bilen bir karakter olduğu için ekstra böyle kötü karakterlerde yorumlar olur ya. O Kerim'de onu almıyoruz. Kerim tatlı bir adam ama son dönemlerde yanlışlar olduğu için tabii sosyal medyada da bazen linçleniyoruz. <laughs> Onları da görüyorum yani hiç bakmıyorum değil. Öyle.
Peki dizi dışı neler yapıyorsunuz? Yaz nasıl geçiyor sizin için?
Dizi dışında neler yapıyorum? Yani dizimiz, yani çekimlerimiz çok yoğun gittiği için çok fazla bir şey yapmaya fırsat bulamıyorum. Ee, spor yapıyorum, boks yapıyorum. Yoğun bir şekilde.
Evet, onu gördük biraz. Box fotoğraflarda paylaşıyorsunuz sosyal medyada.
<laughs> Gördünüz. <laughs> Evet.
E, bu merak ne zamandan beri var? Ne zamandan beri yapıyorsunuz?
Aslında çocukluğumdan beri var. Ee, yani dövüş sporlarının farklı dallarını yap- yapmıştım daha önce çocukluğumdan beri yapıyorum. Ee, ama boksa böyle son ilgim son bir senedir falan. Ee, keyifli gidiyor. Benim bi- birazcık stresimi atmamı sağlıyor. Ee, güzel oluyor yani.
İddialı mıyız peki? Vurduğumu indiririm diyor muyuz?
Yok canım olur mu canım? Şiddeti asla önermiyoruz. Kimse şiddete başvurmamalı. <laughs> Ringde güzel bir şekilde sporumuzu yapıyoruz, devam ediyoruz.
Peki başka spor dallarına ilginiz var mı?
Ee, basketbol oynarım. Basketbolu severim. Ee, daha önce de Beşiktaş kulübündeydim. Yani çocuktum tabii. <laughs> Güzel ya. Ba- Basketbolla aram iyidir.
Oyuncu kadrosuna baktığımız zaman çok güzel de bir ekipsiniz.
Evet.
Kimlerle anlaşıyorsunuz? Kimleri sevdiniz sette?
Ee, herkese çok iyi anlaşıyoruz. Çünkü gerçekten dediğim gibi en başından beri söylüyorum. Herkes çok tatlı, çok keyifli bir ekibiz. Ee, ya, herkese çok iyi anlaşıyorum. Hiç öyle ekstra spesifik bir isim veremem.
Peki ee, hani yaşınız da genç. Kariyer planlamanızı nasıl yapıyorsunuz?
Hı hı. Ee, çok güzel bir ekibimiz var. Ee, kalabalık bir ekibimiz var.
Menajerlik ekibi.
Evet, aynen öyle. Ee, sürekli toplantı yapıyoruz. Neler yaparız, neler, nasıl ilerleriz, ee, hangi durumda nasıl ilerlemeliyiz. Sağ olsunlar çok destek oluyorlar. Çok güzel bir ekibim var, çok şanslıyım. Öyle.
Sosyal medyada çok yoğun kullanıyorsunuz gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz? Seviyor musunuz çok? Hatta geçtiğimiz günlerde kapandı bir süre, sizi nasıl etkiledi?
Ya evet şöyle e, daha önceden birazcık e, sosyal medyayla içli dışı değildim. Çok kullanmayı tercih etmiyordum ama son dönemlerde biraz daha sosyal medya üzerinde duruyorum. Yani kendi gündelik yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Çok da ekstra bir durum yok aslında. Ee, biraz daha haşır neşirim. Güzel gidiyor.
Orada da işte sosyal medyayı biraz da aktif kullanmaya çalışıyorum. Öyle oluyor.
Peki e, eminim hayranlarınız tarafından özel hayatınızda merak ediliyordur. Var mı hayatınızda birisi?
E, yok. Hayatımda biri yok. Zaten e, bir süredir yok.
Uzun süredir mi yok?
İşime odaklıyım. Tamamen e, işimi en elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyorum. İşimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. O yüzden şu anda ona da çok vaktim yok zaten.
Peki hayatınızda birinin olmamasını eksiklik olarak hissediyor musunuz?
Hayır, hayır asla. Niye istediğim ki? Yani bilmiyorum, bu birazcık garip geliyor bana. Birisinin hayatında kimse olmaması, ona eksik hissettirmesi birazcık ilginç bir durum bence. Öyle bir eksiklik yok.
Peki eksiklik olmasın diyelim o zaman. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkürler.
İyi günler dileriz.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.